Olmaz ki canım.
Söyleyemem ben.
Söyleyeceksiniz, olur mu öyle şey? Gel buraya, gel gel gel, söyleyeceksin.
Hayret bir şey arkadaş, hayret bir şey ya.
Oğlum ne demek hayret bir şey canım? Birimiz söyleyeceğiz işte bunu.
Hayır söyleyemem.
Enişte söylesene, ne yapacağız peki?
Canım bir şekilde bir şeyler yapıp söyleyeceğiz.
Evet, ne yapacağız? Söyleyemem.
Hadi sen gir söyle al hadi.
Ben söylemem, sen söyle.
Ben de söyleyemem. Adamda kalp var zaten.
Evet, olmaz.
Şey, annemi çağırtıp alıştır alıştıra söylese o.
Anneme kim söyleyecek? Annemde de kalp var.
Ben söyleyemem.
Ben de söyleyemem.
Hayda! O söyleyemez, bu söyleyemez, hayda! Ne olacak?
Ne işin var çayda? Ne oluyor ya burada? Ne gürültü yapıyorsunuz öyle ya? Allah Allah. Burası kahvehane mi? Hamam mı? Allah Allah. Burası hastane, hastane.
Tamam hemşerim, tamam.
Ya hemşerim diyor bir de.
Yürü sen.
Ben senin nereden hemşerin oluyor? Sen benim nereli olduğumu biliyor musun?
Ama dedim söyleyemiyorsun.
He? Ya. Aklı sıra yalakalık yapacak. Yağ çekiyor değil mi? He.
Aa, estağfurullah.
Ben yağmadan anlamam ha. Bana bak. Burası hastane.
Tamam kardeşim.
Gürültü yapmayın. İçeride bir sürü hasta var ya. Ziyaret saati zaten geçti. Çıkın dışarı.
Ha, bir sen eksiktin, sen
Tamam
Çıkın.
eksiktin ha.
kardeşim, tamam ya,
Tamam.
Tövbe tövbe.
tamam şimdi.
Sen eksiktin, sen de
Ya bir
Tamam tamam, sen işine bak.
geldin.
anlatamadık gitti şu millete
İyi olmuş.
Şş, bakın ne söyleyeceğim size.
ya.
İyileşip eve çıktıktan sonra söylesek ne olur?
Olur mu canım, olur mu öyle şey? Ya bir ay sonra iyileşirse, taburcu olursa? Ha? Ne yapacağız o zaman? Biz bir ay sonra mı alacağız bu parayı? Bu paranın bir gecelik faizi ne tutar biliyor musun sen?
Ne tutar?
Epey tutar, epey tutar.
Ne tutar?
Peki
Paranın orada kaldığı sürece kârdan zarar ediyoruz demektir.
Milli Piyango İdaresi'ne gidelim. Müdürle konuşalım.
Konuşalım.
Belki bir şeyler yapar.
Yapar.
Gittim Salim, gittim. Şuna bak. Kuponun üstüne adını yazmış. Yazmasaymış vereceklerdi.
Altında da var adı.
Tamam, babanın içine doğmuş sanki. Kuponun üstüne de altına da adını yazmış. Ha, doktor geliyor, doktor geliyor.
Murtaza. Oğlum nedir bunların işi beyefendi?
Buyur doktor bey.
Lütfen, lütfen boşaltalım hastaneyi.
Doktor bey kusura bakmayın.
Ziyaret saatimiz bitti efendim. Hadi bakalım Murtaza.
Efendim,
Hadi hadi.
Söyledim doktor bey.
Vatandaşlara yolu göster.
Gürültü yapıp duruyorlar burada.
bir dakikanızı rica edebilir miyiz efendim, lütfen?
Evet bakın kusura bakmayın, hastalar rahatsız oluyor.
İstirham ederim.
Saatimiz doldu. Yarın yine 2'den sonra gelebilirsiniz.
Biz de
Doktor bey,
Hadi.
rahatsızlığınız var.
bize bir akıl verin lütfen. Bir şey danışacağız.
Evet.
Estağfurullah efendim, estağfurullah, buyurun.
Bakın, biz içeride yatan hastanın yakınlarıyız.
Evet.
Evet babam.
Babamıza
Babam.
Kayınbabam.
büyük bir ikramiye çıktı da kendinde kalp var, heyecanlanır diye söyleyemiyoruz.
Kayınbabam. Söyleyemiyorum.
Evet.
Yani acaba diyoruz bir sakinleştirici yapsanız öyle söylesek ha?
Acaba diyorum.
Nasıl sakinleştirici?
Bayağı.
Kaç para çıktı ki?
400 milyar beyefendi.
Hı?
400 milyar ya.
400 milyar.
Tabii ya.
Buna biz 2500 cc versek yine kurtarmaz. Emin misin kardeşim?
Eminim.
Eminiz, kuponun altına da üstüne de adını yazmış.
Evet.
Öyle mi? Tek başına mı tutturmuş?
Evet beyefendi, tek başına.
Tek başına.
O kadar vermez yani.
Efendim devir.
Geçen hafta devretti.
Göster.
Devretti.
Ya.
İyi de benden ne akıl istiyorsunuz kardeşim? Yapmayın ya.
Evet, tuttu burada.
Kupon burada beyefendi.
Aman notere motere onaylatın kardeşim, böyle
Tamam,
Adı var, adı var,
gezdirmeyin.
siz yeter ki şu
adı var.
Gezdirmeyin.
işi halledin doktor bey.
Ya benim halletmeme gerek yok kardeşim. Bundan güzel haber mi olur? Buyurun girin hastaya kendiniz söyleyin.
Güzel bir haber de babamızda kalp var söyleyemeyiz.
Hücceten gitsin.
Ya giderse adam?
Nereye giderse.
Kalp var doktor bey, kalp var.
Oraya.
Parayı aldı mı gider tabii. Ne duracak burada?
Hayır, hıkkadan giderse anlamıyor.
Alamıyoruz işte, sorun orada.
Tamam anladım. Siz bu işi beceremiyorsunuz. Benden rica ediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Tamam ben konuşurum. Ben onu
Anladım.
Ha, tamam.
alıştıra alıştıra söylerim.
Lütfen, lütfen doktor bey.
Adı neydi?
Ali.
Ali. Oo Ali Bey. Geçmiş olsun, nasılsınız?
Yeah.
Of of.
Vay hemşerim, ne haber?
Hemşerim ya.
Ya hemşerim değil miyim? Demin dedik ben tanıyamadım seni ya.
Dur kardeşim, dur şimdi işimiz var bizim. Bırak şimdi.
Bak gel, ya çay kahve bir şeyler için çok bir şey getireyim.
Sırası mı beyefendi?
Sağ ol, sağ ol.
Dur bir dakika dur. İşimiz var.
Ya bak, hemşerim bak şimdi şey, isterseniz telefon kartı var, telefon ederseniz.
Ya sen nerelisin kardeşim, nerelisin sen?
Ya ne yapacak hemşerim ya?
Hemşerim hemşerim dur şimdi işimiz var.
Ben seni tanıyamadım demin ha vallahi. Şey yapın ya, ayakta kaldınız, ben size sandalye getireyim oğlum. Burada bekleyin, ben geliyorum ha.
Git git tamam sen git git.
Ali Bey, bir şikayetiniz var mı?
Yok yok, iyiyim çok şükür. <laughs>
İyi iyi. İdrar yollarıyla bir problem var mı?
Yok yok.
Bir çarpıntı marpıntı?
Yok yok.
Ağrı?
Yok.
Sancı?
Yok.
Ya o ateşin de mi yok?
Var şu çekmecenin gözünde.
Ama ne kadar komiksiniz Ali Bey. Neyse Ali Bey, bakın benim sizden bir ricam var efendim.
He.
Efendim diyorum ki bana bir sayı söyleseniz.
Niye, ne yapacaksın sayıyı?
Canım loto oynayacağım, loto. Dedim ki ya ben her hafta loto toto oynuyorum, tutturamıyorum. Bu sefer de şöyle bir şey deneyeyim dedim. Bütün hastalara sorayım, onlardan birer tane sayı alayım, ona göre oynayayım dedim.
İyi. Ben sana bir değil, üç tane rakam söyleyeyim.
3 tane söyleyin efendim.
9, 14, 37.
9, 14. Aa, Ali Bey cin gibisiniz. Bakıyorum bana küçük tansiyonunuzu, büyük tansiyonunuzu ve ateşinizi söylüyorsunuz. Ali Bey iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Ali Bey, siz de oynar mısınız loto toto?
Ha. Oynamaz olur muyum? Her hafta oynarım. Daha iki bile tutmadı.
Tutturursunuz canım, tutturursunuz, devam edin. Ya mesela diyelim ki hani bir gün geldi böyle oynadınız, tutturdunuz, 3 tutturdunuz. Bilmiyorum, alıştıra alıştıra. He, ne yaparsınız?
<laughs> Boş ver üçü müçü.
Canım 3'ü boş verdim. 4 tutturdunuz. Ne yaparsınız?
Dört tuttursan ne olacak? <laughs> Altı üstü 2 milyon alırsın.
Doğru doğru, haklısınız. 5 tuttursanız ne yaparsınız?
Bak onu istemem. Bir sayı daha tuttursan köşesin.
Ne?
Bir de 5 tutturmuşsun, kahrolup gideceksin. En iyisi 6 tutturacaksın veyahut da hiç tutturmayacaksın.
Aa, evet evet, ben de oraya gelecektim. Diyelim ki 6 tutturdunuz. Ne yapardınız?
Gel canım. <laughs>
Yahu tamam yani mesela diyelim ki tutturdunuz. Ne yapardınız?
Üstüme var mı doktor? Tutmaz.
Yahu tutmaz. Dilini alıştıra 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 tutturabilirsiniz. Yani 3 tutturdunuz, 4, 5, diyelim bir gün geldi 6 tutturdunuz. Ne yaparsınız?
Yarısını sana veririm ben.
Ya bak size. <laughs> Hep öyle derler, ondan sonra da ya bak, delikanlı olalım Ali Bey, açık konuşalım. Diyelim ki 6 tutturdunuz. Ne yaparsınız?
Ben ciddi konuşuyorum. Ben sözüne mert bir insanım. Ben söylediğimi mutlaka yaparım. Aha bu hafta yine oynadıydım. Çıksın yarısı senin. Aa şuraya yazıyorum. Allah şahidimdir. İki gözüm önüme aksın.
Ay, Ali Bey!
Çoluğumun çocuğumun ölüsünü öpeyim ki vereceğim inşallah.
Ali Bey bir dakika. Bakın silah ya. Yeni silah. 6'yı tutturdunuz. 400 milyarda kazandınız. Yarısını verecek misiniz?
Yok yok baba. Vereceğim. İki gözüm önüme aksın. Çocuğumun
200 milyar!
vereceğim.
Aman milyar! Aman milyar!
Yarısı. Yarısı. Gitti yarısı. Yarısı gitti. Yahu. Yahu.
Dur hele bir, dur hele, alem mi? Hepsi gitti.
Niye bayıldı bunlar Murteza?
Ya alem mi?
Ha.
Altı tutturmuşsun. Sana para çıkmış.
Gel canım. Gel be.
Bak.
Ha.
400 milyar çıktıysa yarısını da bana veriyor mu?
Yarısını değil de 5 milyar vereyim be.
Ya 400 milyar çıkmış sana toto tak, loto tak ya. Alem mi?
Yarısını buna verdik, 5 milyar da sana vereyim. Ha.
5 milyar veriyorum bak.
Veriyorum.
Söyle.
İki gözüm önüme aksın. 100 yaşına varmadan öleyim gebereyim ki vereceğim sana be.
5 milyar.
He.
5 milyar da iyi ya. Ne olacak sanki ya?
Gerçekten çıktı herhalde. <laughs> Bunlar paranın adını duyunca bayıldılar. Bir de gerçeğini görseler acaba ne yapacaklar? <laughs> Tutturdum. <laughs> Tutturdum. <laughs>
Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına çok çok teşekkürler ediyorum. Haftaya buluşalım diyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın.